Merhaba sevgili gençler, kanalımıza hoş geldiniz. 3. sınıf İngilizce kitabımızın 22 ile 26. sayfalar arasındaki etkinlik ve soruları çözeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Ayrıca bu videonun altında diğer 3. sınıfların diğer ders kitaplarının çözümleri de var. WhatsApp gruplarında paylaşın, videolarımızı da beğenin lütfen ki tüm kitap çözümlerinizi yapmaya devam edelim. Evet, burada ne diyor arkadaşlar? Have fun. İyi eğlenceler ve burada da diyor ki noktaları birleştirin. Ben noktaları daha önce birleştirdim. Ortaya ne çıktı biliyor musunuz? Bir tane balık çıktı. Bakın burada birde başlıyorsunuz. 1, 2, buradan buraya çekiyoruz. 2'dan 3, 3'ye çekiyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sırasıyla şöyle gittiğimiz zaman 20'ye kadar saymışlar arkadaşlar. 20'ye kadar, 20'ye kadar saymışlar. Birden başlayıp şöyle sırayla 20'ye gittiğimiz zaman ortaya bir tane balık gemi çıkıyor. Balık gemi çıktı gördüğünüz gibi. Bu bir gemi arkadaşlar. Bak şurada şeyleri de var. Balık gemi çıktı ortaya. Siz de burada birden başlayarak 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20'ye kadar gelin. Ortaya bir balık çıkacak. Evet, balık gemi çıkacak arkadaşlar. Siz de bunu yapın lütfen. Hadi bakalım. Şimdi aşağıda bu bakın ve söyleyin diyor arkadaşlar. Burada günaydın var, işte selamlar, merhaba, iyi günler, hoşça kalın diye kelimeler peş peşe verilmiş. Ben şuraya selamlar, greeting yazıyor zaten. Türkçesini yazdım. Tamamının Türkçesini yazdım arkadaşlar aşağıya. Siz bunları bakın, öğretmeniniz eğer sorarsa ne demek olduğunu öğrenebilmeniz, bilebilmeniz için Türkçelerini de yazdım zaten. Merhaba, selamlar, merhaba, günaydın, iyi günler, good morning, good afternoon, good evening, iyi akşamlar, good evening iki defa good evening, good evening, good night, iyi geceler, good night, iyi geceler, goodbye, hoşça kal demek arkadaşlar mesela. How are you, nasılsın zaten biliyorsunuz. Thanks and diyor. Burada da kendinize iyi bakın diyor. See you again, yani tekrar görüşürüz, yine görüşelim. See you again. Siz zaten bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu sayfayı burada bitirelim. 23'ü yapmaya gidiyorum. Siz de bunu yapıp gelin, hadi bakalım orada buluşalım. Merhaba arkadaşlar. Evet, geldik 23. sayfaya. Listen and get out ne diyor? Dinleyin ve harekete geçin. Siz de konuşun. Okulun önünde bir kız bir oğlan, işte okulun önünde school gördüğünüz gibi bir sohbet gidiyorlar. Bakalım ne sohbet ediyorlar. Öğretmeniniz bu sohbeti sizden isteyecek. Türkçesini de isteyecektir arkadaşlar. Sizin için Türkçesini de yazdım ben bunun. Önce bir İngilizcesine bakalım. Mary diyor önce konuşuyor, kız konuşuyor. Hello, what's your name diyor. Adın ne diyor.
Andy konuşuyor. Hi, my name is Andy. Benim adım Andy ve öğrenciyim diyor. Evet, student, öğrenciyim diyor. Mary, benim adım Mary, ben de öğrenciyim diyor. Andy diyor ki how are you, nasılsın? Mary diyor harikayım diyor. Bak görüyorsunuz, harikayım diyor. Ya sen nasılsın diyor. Ben harikayım, sen nasılsın? Andy, iyiyim, teşekkür ederim diyor. Mary, I am 15 years old. Ya ben 15 yaşındayım. Peki sen kaç yaşındasın Andy diyor. Andy diyor ki I am 16 years old. Yani 16 yaşındayım diyor. Mary, nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. Andy, nice to meet you. Ben de tanıştığımıza memnun oldum Mary. Güle güle diyor. Hoşça kalın diyor. Goodbye, hoşça kalın. Mary de diyor ki güle güle, bye diyor. Bizde de bye bye var ya, işte burada İngilizceden gelme bye, güle güle diyor. Evet, İngilizce diyalogları bu şekilde arkadaşlar. Türkçesini de sizler için şuraya yazdım. İstiyorsanız siz de Türkçesini aynen yazın sırası ile. Sırası ile yazdım. Öğretmenini sizden istersen ne anlama geldiğini siz de rahatlıkla bilesiniz diye buraya yazdım. Evet, 23'ü bitirdik. Ben 24'ü yapmaya gidiyorum. Siz 23'ü bitirip peşimden gelin. Hadi görüşürüz orada. Evet, geldik 24. sayfaya arkadaşlar. 24. sayfada cümleleri söyle ve eşleştir. Şurada gördüğünüz gibi şu cümleleri söylememiz ve şuradakilerle, sağ taraftakilerle eşleştirmemiz isteniyor arkadaşlar. Evet. Goodbye ne demekti arkadaşlar? Bir önceki sayfada öğrenmiştik. Güle güle ya da kendine iyi bak. Zaten burada bir eşleştirme yapılmış. What's your name ne demekti? Adın ne değil mi? İsmin ne? Ne demiş bakalım? My name is Ali. İsmi Ali'ymiş. Onunla eşleştirdik. How old are you? Kaç yaşındasın diyor. Bakalım kimle eşleştirmişiz? 20 yaşındaymış. Pardon, 11 yaşında, 12 yaşındaymış. 12. 12 yaşındaymış. I am 12 years old. 12 yaşındayım. Burada ne diyor? Adını heceler misin lütfen diyor. Adını hecele. Bakalım adını nasıl hecelermiş? Feray, Feray olarak gördüğünüz gibi hecelemiş. Bu ne diyor? How are you? Nasılsın diyor. Bakalım nasılmış? Aa, iyiyim diyor. Teşekkür ederim diyor. Evet, bu şekilde gösterelim. Ha, bu şekilde eşleştirmeniz isteniyor arkadaşlar. Siz de aynen bu şekilde bakalım eşleştiriniz. Soruya karşı cevap verilmiş. O cevapla eşleştirmeniz isteniyor. Biz de sizler için bir güzel eşleştirdik. 5 tane cümle var. Birinciyi zaten kendisi eşleştirmiş kitabımız. 3, 4, 2, 3, 4, 5'i de sizin eşleştirmeniz isteniyor. Evet, bakalım 24 bitti. Hadi bakalım, ben gidiyorum. Siz bitirin, eşleştirin, çizgilerinizi düzgün çekin. Farklı kalemlerle çekerseniz şu benim yaptığım gibi daha güzel olur arkadaşlar. 25'te buluşalım.